Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir C S iki sıfırdan bıçağa serisiyle, daha doğrusu sıfırdan bıçağa yolculuğum serisiyle sizlerleyim. Şimdi beşinci bıçaktayız ve daha önceki bölümlerde de anlatmıştım arkadaşlar. Hemen hemen yaklaşık bir sene önce sadece otuz euro ile başladığım al-sat işlerinde, bununla ilgili bir sürü site var. Zaten siz de birçoğunu biliyorsunuz abi. Hani özellikle kullanıyorsun, şunu kullanıyorsun, bunu kullanıyorsun, belli başlı şeyler var. Hangisine mantıklı düşerse. Al sat yaparak yükselttiğim bir para var ve size bir seri olarak, bıçak serisi olarak başlatmıştım. E, zaten bu oyunda aldığım ilk bıçak da o serinin ilk bıçak videosu ve şimdi beşinci bıçağa kadar yükselttik. Bir önceki bıçağım şu anda da fotoğrafını gördüğünüz Skeleton Gizli Şehir'de. Şimdi notlarımı aldım zaten. E, bu seride biliyorsunuz az önce euro yatırdım dedim ama dolar olarak veriyorum daha kolay anlamanız açısından. Çünkü genelde Türkiye'de dolar kullanıyorsunuz. iki yüz kırk beş nokta sıfır iki dolara almışım. Ve, e, tatildeyken, tabii tatilde olmamdan da dolayı biraz uzadı bu bölüm. iki yüz elli altı nokta seksen beş dolara sattım arkadaşlar. Yani, e, kesintileri de düştüğün zaman biraz daha düşük bir rakam yapıyor. yüzde on bile değil, iyi bir kazanç olmadı. Ama, e, istediğim bazı bıçaklar vardı biliyorsunuz. Ve şimdi yeni bıçağımı sizlerle tanıştırmamın zamanı geldi. Şu anda görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu defa Stiletto Gizli Şehir aldım. Ama ben bu bıçağı iki yüz on üç nokta yirmi altı dolara aldım. Evet, daha önceki serilerde de size söylemiştim. Üstüne koya koya gitmeyi düşünüyorum ama güzel bir fırsat çıkarsa da hayır diyemem ve o fırsat da çıktı. Zaten Stiletto'yu çok sevdiğimi önceki videolarda size söylemiştim ve onu aldım. Şimdi önce bir yakından bir bakalım şuna. Evet abi, bıçak burada. Bıçakla ilgili yorumlarım vesaire şimdi birazdan oynanış videosunda zaten yapacağım abi. Merak etmeyin. Ee, kısmen düşük bir float görevde kullanılmış sıfır yüz altmış yedi float, o açıdan fena değil. Ha, hoş, Stiletto bazı skinlerde, bazı renklerde özellikle, e, float'u, e, görevde kullanılmış olarak biraz yüksek bile olsa kendini çok belli etmiyor. Bazı bıçaklar biliyorsunuz aşınma durumunu çok aşırı belli ediyor. Şimdi arkadaşlar oynanış videosuna geçmeden önce zaten bıçakla esas olayımız bıçak orada, yani ekstrem bir oynanışı yok. Bıçağın hani animasyonlarını vesaire yorumlarımı size katmak için. Tatile gitmeden önce ajanı vesaire de satmıştım abi. Şu anda ajan fiyatları da yükselmiş. Biraz daha bekliyorum belki ya düşerse diye. Çünkü genelde yükseliyor, sonra bir miktar düşebiliyor. Düşmezse de yapacak bir şey yok. Ben gene eski ajanımı alırım. Ve şöyle bir çılgınlık yaptım. Biliyorsunuz abi üç hafta boyunca tatildeyken kasa açamadık. Kasaların geleceğiyle ilgili akıbeti bilmiyorum ama ya hep ya hiç dedim. Ve arkada şu anda bizi bekleyen yirmi tane rüyalar ve kabuslar kasası var. Bir aksilik olmazsa salı günü o yirmi rüyalar kabuslar kasasını açacağım. Bakalım çıkan şeye göre orada zaten yorumumu size yaparım kasa videolarının akıbetiyle ilgili.
E, sonuçta burada bir alsat şeyleri de yapıyorum. Eğer yüksek fiyatlı alsatlar olursa ekstra onların da videosunu çekebilirim. Ona bakacağız. Hiç zaman kaybetmeyelim daha fazla ve geçelim şu oynanışa. Evet arkadaşlar, Stiletto oyundaki en sevdiğim bıçaklardan biri. Hem animasyonları hem tipi hem şu işte şu çevirme olayı, çekerken ki o şık şık sesi var ya, müthiş gerçekçi geliyor gerçekten sesi. Ben bayağı bayılıyorum ama şöyle bir olay var. Şimdi gizli şehir olarak baktığımız zaman bu bıçak kendini gösteremiyor bence. Animasyonları, duruşu vesaire tamam ama gizli şehir bu bıçak için değil. Skeleton'da mesela çok sırıtmıyor. Ay, daha doğrusu ya gizli şehir çok sevdiğim bir renk değil zaten ama abi fırsatları kovalayacağız. Yani bu tarz fırsatlar gelirse gene yapmaya devam edeceğim. Ama Stiletto'nun esas olayı abi o ahşap kabzası, sapı, yani onu çok güzel yapıyor. Açık söylemek gerekirse Stiletto'nun ultraviyolesindeki siyah e, sap kabza da hoşuma gidiyor. Ama burada hani bıçağın direkt kabzasının sapının da bu şekilde beyazımsı grimsi olması bu bıçağın bütün havasını söndürmüş. Evet, animasyonları vesaire zaten süper. Onunla ilgili tartışmıyorum. Ee, yani eksi olarak bunu söyleyebilirim. Bu bıçakla ilgili söyleyebileceğim tek eksi şey, yani yanlış seçilen, eğer param varsa kaplama seçenekleri. Ama tabii şöyle de bir olay var abi. Herkesin zevki rengi farklı. Yani ben bunu seviyorum diye veya ben bunu sevmiyorum diye siz de aynı şeyi düşüneceksiniz diye bir kaide yok. Kimi çok seviyor olabilir. Şu anda kafamda şöyle şeyler oluşmaya başladı. Şimdi bir kere arkadaşlar ben Tiger Tooth kaplamaları çok seviyorum ve deneyimlemek istediğim bıçaklardan biri de Huntsman. Stiletto bence Huntsman'dan çok daha güzel bir bıçak. Gene zevkler ve renkler tartışılmaz. Bu Stiletto'yu da hani evet Stiletto aldık ama daha iyi bir kaplaması gelirse neden olmasın abi. Hatta nihai bıçak olarak çok hoşuma gider. Huntsman deneyimlemek istiyorum. Ya özellikle bazı bıçakları aradığım doğru. Mesela Falchion'a bakmıyorum gibi bir şey. Hani çok aşırı bir şey gelmesi lazım. Çok aşırı bir fırsat gelmesi lazım ki Falchion'a girebileyim. Ama Huntsman'ı deneyimlemek istiyorum. Şimdi bundan sonra bir tık yükseltebileceğimiz Huntsman haricinde Talon da var. Talon hani giriş seviyesi karambit diyebiliriz belki değil mi o bıçağa? Talon'u deneyimleyip artık ufak ufak yukarı evet çıkmak istiyorum ama fırsatlara da bağlı bu. Ee, bakalım bir sonraki bıçak ne olacak? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan bıçağa dönecek olursak bu sallamalar, işte çıt çıt şu çekiş olayı gerçekten efsane. Hani bıçağı şöyle parmaklarının ucuyla bakıp etrafında döndürmesi bile bence çok hoş duruyor. Hani abi yalan söylemeyeceğim. Gerçekten kelebek evet hepiniz çok seviyorsunuz. Çok pahalı, çok değerli bir bıçak. Birçoğunuzun sahip olmak istediği, hayalini kurduğu bir bıçak ama güzel kaplamalı bir stilettoyu ben elimdeki görünüşü ve duruşu olarak kelebeğe tercih ederim. Beni linçlemeyin. Dediğim gibi herkesin zevki rengi farklı abi. E, stiletto gerçekten hassas noktam oyunda. O çok hoşuma gidiyor abi bütün her şeyi. Bakalım şimdi Skeleton deneyimledik. Merak ediyorum. Ha, onun da kaplaması daha güzel olabilirdi. Bunun kadar sırıtmıyor belki ama Stiletto'yu da deneyimledik. Bir sonrakinde Şunu net söyleyeyim arkadaşlar. Aslında bir sonrakinde amacım Talon. Ama olmayabilir. Yani e, sonuçta o anki para durumuna vesaire de bağlı. Hani ben bunu aldıktan sonra farkındaysanız Skeleton'dan daha ucuz aldım. Ama diğerleri, diğer şeylere de bazı yatırımlar yapıyorum doğal olarak. Para iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. O an elimde ne olur, ne kadar olur ona göre de karar verebileceğim bir şey. Yani Huntsman da olabilir, Classic Knife de olabilir. Her şey olabilir abi. Ama bundan sonra yükseltirsem bu bıçağın hani daha çok tercih edileni, daha çok sevilenini, daha çok kullanılanını tercih edeceksem o Talon olur ama her şeyde olabilir dediğim gibi. Hemen bu maçın arkasından da droplar düşmüştü. İyi düşmedi abi. Bu dropları aldım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın bu birçok oyunda geçerli olabiliyor. FIFA'da, MIFA'da falan da bu tarz şeyler çok oluyor. üç haftadır dropları almadığım için ilk geldikten sonra, yani şu açtığımız droplar değil, bir önceki droplarda oraya son anda yetiştim. Ve oradan bir tane Rüyalar Kabuslar kasasıyla bir tane de e, dört euroluk, dört buçuk euroluk bir skin hediye etti. Bir tane S S G hediye etti. Şimdi hangisi olduğunu tam hatırlamıyorum. Ama yani bir süre oynamayıp girmediğin zaman iyi şeyler atma ihtimali sanki her oyunda var değil mi? Hani sen gel buraya dön bak güzel şeyler vereceğim ben sana deyip sonraki haftalarda gene patates. <laughs> Evet. Gizli Şehir Stiletto. Bu bıçağı ne kadara satacağımı bilmiyorum. Siz bu serinin bir sonraki bölümünde bunu görüyor olacaksınız ve aynı zamanda yeni geçtiğim bıçağı da görüyor olacaksınız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Amacım hep üstüne koyarak gitmek. Ama bazen bazı fırsatlar geliyor. Rölantide de gitmemiz gerekebilir ama buradaki olay zaten bunların hepsini sizinle bir yandan paylaşıyor olmam ve birlikte eğleniyor olmamız, bu gelişimi birlikte görüyor olmamız. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.